O çocuğu hatırlıyorum. Omar aşiretindendi. İsmini de çıkaracağım.
Kaçmış gelmiş işte ağa, bize ne adından?
Boş boş konuşma lan. Aşiretten kaçanlar türkücü olur. Mafya olmaz.
Devlet hesabına mı çalışıyorlar o zaman ha?
Var bir fırıldak.
Aa, ben öbür bıyıklıyı gördüm.
Nerede?
Hıh, otele girerken.
Gördün de niye söylemiyorsun Bedir?
Ters yapma ha. Anca birleştirdim kafamda.
Beni paketleyip sorguya alıyorlar. Haloyu paketleyip içeriden alıyorlar. Kim lan bunlar? Kim lan bu Polat Alemdar?
Gidip basalım mekanlarını. Alıp sorgulayalım ağa.
Aa, bizi başkalarına ihale etmişler. Toplayıp tası tarağı gitme vaktidir.
Senin bu dediğine kaçma, kralın dediğine de dangalaklık derler. Ben o halonun on kağıdını almadan şuradan şuraya gitmem lan. İstanbul'dan böyle kaçarsak bizi dağda ne yaparlar lan? Maymun eder oynatırlar. Yürüyün gidiyoruz.